Ana nerede arkadaşın?
Bülent askerlik arkadaşım. Mutlaka gelir.
İstanbul büyük şehir. Burada yaşamak marifet. Büyük şehir bizi yer yutar, un ufak eder oğul.
Anam, işim hazır. Muhasebe yardımcısı. Koskoca holding mektup yolladı gel diye. Yarın hemen işe başlayacağım. Memlekette kalıp da amcamın ağız kokusunu dinleyecektik yani.
O toprak ona da sana da yeterdi. Ama geçinemediniz bir türlü.
Hele ben yarın işe başlayıp tıkır tıkır maaşımı almaya başlayayım. Gör bak oğlunu sen. O zaman seveceksin bu koca şehri.
Kerem Çavuş!
<laughs> Onbaşım. <laughs>
Çavuşum, aslanım, can arkadaşım. Seni öyle özledim ki. Sana can borcum var Kerem. Hiç unutmadım.
Boş ver be. Bak, anam, kardeşler. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ana bu oğlum var ya senin. Beni ölümden kurtardı askerde. Kusura bakmayın, beklettim sizi. Hadi ne duruyorsunuz, gidelim artık. Buyurun, buyurun, rahatınıza bakın. Çekinmeyin Allah aşkına, karım Sevim.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Galiba sizi rahatsız ettik gelin kızım.
Yok, hoş geldiniz, buyurun.
Ne demek rahatsız etmek anneciğim? Başımızın üstünde yeriniz var. Karıcığım, Kerem olmasaydı şimdi ben yaşamıyordum. Tabii sen de bensiz bu dünyada tek başına kim bilir ne perişan olurdu.
Belki de daha rahat ederdim. <laughs> Müsaadenizle.
Bütün gün bankada yoruluyor. Siz onu aldırmayın. Hele Kerem işe başlasın, size münasip bir ev ararız.
Muhasebe yardımcılığı başlangıç için fena değil, değil mi?
Deli misin? Önce muhasebe yardımcısı, sonra müdürsün be. Aslan çavuşum benim! Karada, denizde,
Havada, savaşta,
her zaman, her yerde komando! <laughs> Şerefe.
Şerefe. Hayırlısıyla yarın işe başladım mı her şey yoluna girer.
Ben de çalışacağım abi.
Ben de.
Aa.
Ailenin aslan gibi erkeği varken kız kısmı çalışmaz.
Yo, burası İstanbul anneciğim. Herkes çalışmalı. Tek tabanca olmaz.
Geçinmek zor bu zamanda. Biz karı koca çalışmazsak aç kalırız vallahi.
Bakalım, düşünürüz.
Sana bir de şöyle helal süt emmiş temiz bir aile kızı bulduk mu tamam. Ondan sonra gel keyfim gel.
Zaten ev bize dar geliyor. 4 kişi birden doluştular eve.
Sevim karıcığım yavaş, unutma ki Kerem'e can borcum var.
Sen de tutturdun bir can borcu. Ne olmuş yani?
Yahu sus, duyacaklar. Daha bugün geldiler. Birkaç gün sonra nasıl olsa giderler karıcığım.
Hele bir gitmesinler, ben seninle o zaman konuşurum.
Hadi yavrum, hadi canım, hadi yatalım. Hadi, hadi yavrum.
Yapma. Ay. Aman. Ay.